Ayşe Hanım, yukarıda hazırlık giriş yapılacak mı?
Sayın Milletvekillerim, Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, AK Parti İl Başkan Vekillerimiz, Vakıflar Bölge Müdürümüz, İl Sağlık, İlçe Sağlık Müdürümüz, çok değerli ilçe müftümüz, siyasi partilerimiz.
Buranın e, yapılmasını anca e, sağlayabildik. E, değerli Oktay Yılmaz Başkanımız sayesinde.
Kadim medeniyetimizin izlerini yaşatacağımız kültürel ve sanatsal faaliyetlerle beraber de burası geçmişi geleceğe bağlayacak önemli bir mekan olarak inşallah hizmet verecek. dört bin metrekarelik bir arsa üzerine kurulu. Burası köşk binası. üç yüz elli metrekare tabanlı dört katlı bir bina. Buranın giriş katını belediyemizin bir sosyal tesisi olarak inşallah bahçesiyle beraber, büyük bahçesiyle beraber hizmet verecek. Üst katlarımızda ise hem sergi salonları, toplantı salonları, sohbet odaları şeklinde dizayn edeceğiz inşallah.
Şu anda çöküntü olan bir bölge var hemen e, arazimizin güney kısmında. Orada da iki park, iki katlı bir e, otopark kazandıracağız. Hem bu e, merkezimize hem de tüm mahalleye hizmet edecek bir mekan olacak inşallah. İhale sürecimizi altı yüz gün olarak belirlemiştik. Fakat şu anda yaptığımız çalışmalarla birlikte inşallah iki, hem de Bursa'nın iki bin yirmi iki Türk Dünyası Kültür Başkenti olması vesilesiyle de Eylül ayında e, açmayı, e, hizmete sunmayı hedefliyoruz. Binanın restorasyon çalışmaları altı milyon artı K D V bir bütçeyle ihale etmiş durumdayız. Aynı şekilde e, hemen açılışa yetiştireceğimiz otopark bölümümüz de yine altı milyon artı K D V'lik e, bir bütçeyle e, Karaağaç mahallemiz başta olmak üzere bölgemizdeki diğer Umurbey mahallemiz, Molla Arap mahallemiz, Yeni mahallemiz ve tüm bölgeye hitap edecek önemli bir mekan olacak inşallah.
Değerli muhtarlarımız, Karaağaç Mahallemizin çok değerli sakinleri, ben de sizleri saygıyla selamlıyorum. Oktay Başkan göreve geldiği günden bu yana ekibiyle beraber çok güzel işlere imza atıyor. Gerek kentsel dönüşümler, mahallelerdeki parklar ve tarihe verdiği önemle bunun şahidiyiz. Halkımız da, mahallelerimizde bunu yakinen görüyorlar. Ben o yüzden Oktay Başkan'ı tekrar kutluyorum ve sizden güçlü bir alkış rica ediyorum Oktay Başkan'a. Bizler taş üstüne taş koymaya, proje üretmeye devam ediyoruz. Hayatta dikili taşı olmayanlar, dikili ağacı olmayanlar, proje dışında laf üretmekten başka işi olmayanların bizim şevkimizi kırmaya bugüne kadar engel olamadılar. Bundan sonra da ol-, olamayacaklar. Tabii enteresan bir süreç yaşıyoruz. Dünyada bu pandeminin getirdiği ekonomik koşulları hep beraber takip ediyoruz. Avrupa'da, Almanya'da, Amerika'da, Fransa'da yaşanan tedarik zincirindeki sıkıntılar, enerji maliyetlerindeki artışlar gerçekten had safhada. Tabii Türkiye olarak bundan da etkilenmiyor değiliz ama güçlü bir kaptanımız var, güçlü bir kadromuz var ve bundan en az hasarla atlatılması noktasında bugün Allah'ın izniyle geldiğimiz noktada hem pandemiyle mücadelede, sağlık altyapımızla ve ekonomik koşullarla da bunun mücadelesini sergiliyoruz.
Başkanım buradayız. Böyle nezih bir mekan. Cam teras yapacağız bu kalıntıların üzerine. Kısa vadede geniş bir bahçe kullan.